Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün sizlerle e, baştan mangal e, yapacağız akşam. Baştan başlayayım dedim. Roko, salata malzemesi toplayacağım. Ve eşim gelecek birazdan, mangallıkları da beraber hazırlayacağız. Biliyorsunuz her hafta sonu biz mangal yapıyoruz ve köye geliyoruz. Çünkü yasaklar olduğu için bu şekilde e, vakit geçiriyoruz. Evde dışarı çıkılmadığı için köyde en azından bahçeye çıkıyoruz arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Biraz toplamıştım roka. Şimdi biraz daha toplayacağım. Taze soğan. Ege gösterir misin anne? Bu şekilde toplayıp sizlerle. Arkadaşlar roka topluyoruz. Akşam hazırlığımıza başladık. Sizlerle beraber köyde yapacak bir şey yok. Bu şekilde karantina ya yasaklarda köye geliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi akşama hazırlık yaptık. Tamam. Akşamlık ganimetlerimiz toplandı bu şekilde.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi içeriye girdim. Kendime güzelce bir kahve molası, sonra eşim gelecek. Mangallıkları hazırlayalım beraber.
Mangal mı yapacağız bugün?
Bu şekilde her hafta sonu yapıyoruz ya anneciğim.
Anne Ha, bugün mangal günü.
Dur.
Ay, anne hala açıyor.
Bu şekilde kendime mis gibi.
Anne arkadaşlar da göster söyleyeyim mi? Ha?
Bu arada dün Ada kendisi elini yaktı.
Anladın mı anne? Arkadaşlar şimdi ben abim benim üstüme su su böyle yaptı.
Sobaya değdiği için. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle görüyorsunuz, pencereyi, perdeyi açtım. Karanlık çıkıyor sanırım. Evet. Bu şekilde şimdi perdeyi açtım. Işık vurduğu için bu şekilde göstereyim sizlere de şöyle kahve keyfi yapacağım camın kıyısında. Nasıl? Çok güzel değil mi? <laughs> Oturayım şöyle. Birazdan eşim gelecek ve mangallıkları hazırlayacağım.
Mangal.
Beraber hazırlayacağız. O şekilde video atmak istedim. Bugün mangal günü yine. Bu şekilde paylaşmak istedim. Maalesef ışık düzgün şey olmuyor çünkü e, gündüz olduğu için, bir de yasaklar olduğu için anca bahçeye çıkabiliyoruz. O yüzden perdeleri açıyorum. Işık bak karşıda da açık. O yüzden karanlık gösteriyor olabilir. Kusura bakmayın. Bana afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi eşim geldi. Mangallıkları. Geçen tavuk yaptığımız için şimdi de farklı, her zaman tavuk yapmıyoruz. Seviyoruz tavuğu daha fazla ama bu şekilde. Bu sefer pirzola. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde pirzolalıklar. Şöyle. Bir de köfte almış. Hazır şekilde alıyoruz biz kasaptan. Şöyle göstereyim. Ay! Şurada. <laughs> Bu şekilde hazır köfte. Bunları da soslayacağım. Şöyle tekrar göstereyim. Hazır bir şekilde şöyle hazırlanmış. Şimdi ben bunları baharat, baharatlayacağım. Salatamı yapacağım. Eşim gelecek. Yani dışarıda şu an köpekle ilgileniyor. Ayağı demiştim size, ee, şey oldu. Ayağı sakatlandı. Onu krem sürüyor. Bu şekilde. Şimdi ben de baharatlayacağım etlerimi. Salatamı yapacağım. Sonra mangalı yakacağız. Ee, her hafta mangal yapmaya çalışıyoruz. Çünkü evde de hafta içi genelde et tüketen biriyiz biz. Ee, eti daha çok seviyoruz. O yüzden zaten paylaşıyorum, görüyorsunuz. Hafta sonu genelde mangal. Hafta içi de işte sebze de tabii arada yapmak istiyorum ama çocuklar da biz de hani eti daha tercih ediyoruz. Ee, tabii ki diyeceksiniz hep et olmaz. Şöyle tekrar göstereyim. Bunları tekrar ben yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar hazırladıktan sonra mangal yakımında tekrar beraber paylaşmak istiyorum onları da. Bir de gösterdiğim gibi şöyle rokaları taptaze. Toplaması o kadar güzel oluyor ki hem yemesi hem de toplaması Benim artık gelenek <laughs> şey gibi oldu sabah. Eşim işte roka toplamadın mı? Mesela top, çok nadir böyle toplamadığım zamanlar oluyor. Toplamadın mı? Hani artık e, tüketmeyi çok seviyorum. Yukarıda da benim taze soğanlarımı, sarımsaklarımı göstermiştim sizlere ama dediğim gibi benim e, burada durduğumuz için şu an yukarı çıkıp oradan toplayıp işte kahvaltılık falan hani getirmesi, aslında onları yemek istiyorum ama maalesef bu şekilde. Ve arkadaşlar şimdi ben hazırlayayım, tekrar göstereyim. Beraber hazırlamak isterdim ama video çok uzun oluyor. O yüzden e, videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Burası bu durduğumuz yerde bizim değil, köyde anneannemizin. Bu videoları inşallah kendi evimizde bir an önce çekeriz. Çok istiyorum çünkü akşam hazırlığım devam ediyor. Bu arada şöyle. <laughs> Yine onlar hazırlamak istiyor ama ben bu sefer izin vermiyorum. Arkadaşlar şimdi hazırladım. Şöyle baharatladım etimi. Salatamı yaptım. Bu şekilde yeşillik, sarımsak, roka. Bunları da mangalda yapıyoruz. Biliyorsunuz geçen de paylaşmıştım. Çok seviyoruz. Köftelerim de hazır zaten gelmişti. Bir tek tekrar şey yaptım. Şimdi üstlerini kapatacağım. Bu şekilde mangal yakmayı bekliyoruz. Arkadaşlar mangalımız yandı. Bugün büyük mangalda istedim eşimden yakmasını, sonrasında odun koyup keyif yapacağım. Şu şekilde oğlum orada oyun oynuyor ve Hero oğlumuz da salonda orada. Bu şekilde çok güzel görüntü. Çok hoşuma gidiyor. Hafta sonunu iple çekiyoruz. Hepimiz ailecek. Eşim e, ailesine düşkün olduğu için hep bu şekilde yapıyor. Biz de çok seviniyoruz. Değil mi Mutlucuğum? Sizlere göstermek istedim yandığında. Çünkü şu ateşin e, şu şekilde olması ve doğanın bu şekilde çok güzel birleşimi çok hoşuma gidiyor. Sizlerle paylaşmak istedim. Ve akşam için kova hazırlıyor. <laughs> Eşim bir yandan mangal yakıyor. Onun da işi zor ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde vakit geçiriyoruz. Arkadaşlar bu şekilde mangalımız hazır. Sofrayı kurdum. Ekmekler de kızarıyor. Şu şekilde mangalımız mis gibi. Bizlere afiyet olsun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar karnımızı doyurduk. Hero. Hero. Oğlum.
Ah kıyamam. Ayağı nasıl görüyorsunuz değil mi? Bir düzelmedi ya. Her şeyi yaptı eşim ama. Kuzum. Annem. Hero. Gel, gel kuzum. Gel kuzum sen. Oy kurban olurum sana ben.
Gel, Hero. Gel buraya. Gel oğlum.
Oo. <laughs> Görüyorsunuz benden ayrılmıyor. Yemek veren ben. Annem. Gel, gel seveyim seni azıcık. Gel. Gel kuzum sen. Sana mamamı. Sen yedin ama tekrar mı açsın? Evet arkadaşlar, biz de doyduk. Hero'ya da verdik ama tekrar aç sanırım. Ayağını, ay kıyamıyorum ya. Oo, kıyamam sana ben ya. Ateşin başına geçecektim ama Hero benden ayrılmıyor. Oo, kuzum. Bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz bizim aile dostumuz. Çok güzel. Aile ferdimiz bu bizim. Annem. Krem mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şu an eşim krem sürüyor. Oo, mutlu yapma. Oradan mı? Ay kıyamam. Of.
Hocam
Neyse bitiriyorum arkadaşlar. Çok Oo, oo. Ya kıyamam. Kıyamam sana oğlum. Çok üzülüyoruz ya. İnşallah düzelir bir an önce. Gitmek isteme, biraz dursun. Gel. Gel. Gel oğlum sen. Gel annem. Oo, kıyamam sana ben. Kıyamam. Kıyamam annem. Kıyamam. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de Hero'ya zannetmeyin ki sadece biz yiyoruz mangallıklarda. Hero'ya da verdim. Şöyle tencerenin dibinde koyayım. Dur. Dur oğlum. Göster istersen şey etlerden köftelerden koyduk. Afiyet olsun kızım. Yere düşürmüşsün eti. Dur. Dur.
Bu şekilde arkadaşlar. O da bizim bir aile ferdimiz. O yüzden ona da düzgün bir şekilde bakmamız gerekiyor. Onun da mamasını verdik. Biz de karnımızı doyurduk. Şimdi orada ateş başında keyif yapacağız. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.